İzü Psikoloji Kulübü ailesinden herkese kucak dolusu sevgilerimle. Ben Ertuğrul Furkan Sağlık, üçüncü sınıf Psikoloji Türkçe öğrencisiyim. Aynı zamanda kulübümüzün bu dönemki yönetim kurulu başkanlığını yürütmekteyim.
Herkese merhaba, ben Necva Yüksekdağ, Psikoloji İngilizce ikinci sınıf öğrencisiyim ve İzü Psikoloji Kulübü'nde başkan yardımcılığı görevini üstleniyorum. Görevlerim arasında başkanın olmadığı yerde devreye girmek ve ekiplere destek olmak var.
Herkese merhabalar. Ben Ferhat Demir, Psikoloji Türkçe üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kulüp başkan yardımcısıyım. Kulüpteki görevlerimden biri birimler arası iletişimi sağlamak, oluşan herhangi bir krizde probleme müdahale etmek.
Herkese merhaba, ben Beyza Karakulakoğlu. Psikoloji üçüncü sınıf Türkçe öğrencisiyim. İzü Psikoloji Kulübü'nde genel sekreterim ve kulübümüzün yazı işleriyle ilgilenmekte, S K S ile bağlantıyı sağlamaktayım.
Merhaba, ben Feyza Killas. Psikoloji İngilizce ikinci sınıf öğrencisiyim. Sosyal İşler ekip lideri olarak çalışıyorum. Sosyal etkinliklerin planlanmasında ve organizasyonda arka planda ekibimle birlikte görev alıyoruz.
Herkese merhaba, ben Selin. Türkçe Psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Psikoloji Kulübü'nde Sosyal İşler ekip üyesiyim.
Herkese merhaba, ben Elif. İngilizce Psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Sosyal İşler Biriminde ekip üyesiyim.
Merhabalar, ben Beyza Nur. İngilizce Psikoloji öğrencisiyim ve İzü Psikoloji'de Sosyal Etkinlikler bölümündeyim.
Merhaba, ben Onur Erdem. Üçüncü sınıf psikoloji öğrencisiyim. Aynı zamanda kulübümüzün dış işler birim lideriyim. Dış işler birimi olarak yegane görevimiz çekilişler düzenlemek, sponsorluk anlaşmaları yapmak, diğer kulüplerle olan ilişkilerimizi güçlendirmek ve de kulübümüzü dışarıda en iyi şekilde temsil etmek.
Merhaba, ben Rüveyda. Türkçe Psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzde dış işler biriminde yer alıyorum. Dış işler birimini kulübümüzün dışarıya açılan kapısı olarak tanımlayabilirim.
Merhaba, ben Zeynep. İngilizce Psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzde dış işler biriminde yer alıyorum. Dış işler birimi olarak aslında dış ilişkilerimizi yönetiyoruz diyebilirim. Mesela diğer kulüplerle irtibata geçip yeni etkinlik ve projeler gerçekleştirmek için planlamalar yapıyoruz.
Merhaba, ben Büşra. Türkçe Psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzün dış işler biriminde yer alıyorum. Dış işler olarak çekiliş ve sponsorluklardan sorumluyuz.
Merhaba, ben Batuhan Akdeniz. İngilizce Psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzün akademik Ar-Ge biriminde yer almaktayım. Kulübümüz bünyesinde gerçekleştirilen etkinliklerin düzenlenmesinden biz sorumluyuz.
Merhaba, ben Gizem Karpuz. İngilizce Psikoloji Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da Sosyoloji bölümüyle çap yapmaktayım. Okulumuz Psikoloji Kulübü Akademik Ar-Ge Birimi ekip üyesiyim. Akademik etkinliklerin düzenlenmesine biz görev almaktayız.
Herkese merhabalar, Esma ben. İngilizce Psikoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. İZÜ Psikoloji Kulübü'nde denetleme birim lideriyim. Denetleme birimi olarak her ekibimizle ayrı ayrı ilgilenerek işleyişten sorumluyuz ve bu noktada onların motivasyonlarını arttırmak için çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Merhaba, ben Dilan Yıldırım. Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuz Psikoloji Kulübü'nde denetleme kurulunda görev alıyorum. Bizim görevimiz kulübün genel işleyişini kontrol etmek.
Herkese merhaba, ben Deren Solmaz. Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Denetleme ekibinde yer almaktayım.
Herkese merhaba, ben Pınar Selen. Psikoloji Türkçe ikinci sınıf öğrencisiyim. Psikoloji Kulübü'nün çalışma ekibinde denetim kurulu üyesi olarak görev almaktayım.
Merhaba, ben Sude. İngilizce Psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzün denetleme biriminde bulunmaktayım. Denetleme birimi olarak görevlerimizden bir tanesi de diğer birimlerdeki üyelerin sorunlarını dinleyerek onlara çözüm bulmak.
Merhaba, ben Ceren Tuna. Psikoloji Türkçe birinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun Psikoloji Kulübü'nde denetleme kurulunda yer alıyorum.
Merhaba, ben Emre Güven. Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Medya ve tanıtım ekibinin lideriyim. Görevimiz planlanan etkinliklerin afişlerini tasarlayıp sosyal medya hesaplarımızı aktif bir şekilde kullanmak.
Merhaba, ben Tuğçe Şimşek. Psikoloji bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun Psikoloji Kulübü'nde sosyal medya ve tanıtım ekibinde yer alıyorum.
Merhaba, ben Ebru Oymak. Psikoloji bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Tanıtım ve medya ekibinde Twitter'dan sorumluyum.
Merhaba, ben Zeynep. İngilizce Psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuz Psikoloji Kulübü çalışma ekibinde medya ve tanıtım biriminde görev alıyorum.
Herkese merhaba, ben Zeynep Şevval. İngilizce Psikoloji hazırlık sınıfındayım. Kulübümüzün tanıtım ve medya ekibindeyim. Sosyal medyada gördüğünüz gönderi tasarımlarıyla ilgileniyorum.
İZÜ Psikoloji Kulübü ile çalışmaktan dolayı çok mutluyum ve burada aile sıcaklığını hissediyorum.
İZÜ Psikoloji Kulübü ekibiyle çalışmaktan çok keyif alıyorum.
İZÜ Psikoloji Kulübü'nde yer almanın motivasyon ve başarımda ciddi bir artışa sebep olduğunu hissediyorum.
İZÜ Psikoloji ekibiyle çalışmak bana güzel işler başarmanın tatlı heyecanını yaşattı.
İZÜ Psikoloji ekibinde olmak, sevdiğim arkadaşlarımla sevdiğim işi yapıyormuşum gibi hissettiriyor.
Sosyal etkinlikler ekibi yıl içerisinde yapacağımız etkinliklerin fikir ve içeriklerini oluştururlar. Pandemi dolayısıyla çok bir araya gelemesek de ekip arkadaşlarımla uyumlu ve eğlenceli bir şekilde çalışmak ve bu kulüpte yer almak çok mutluluk verici.
İZÜ Psikoloji Kulübü'nde yer almak motive edici olduğu gibi aynı zamanda bir ekiple beraber çalışabilmek de oldukça geliştirici. Bundan dolayı bu ekipte olduğum için çok mutluyum.
İZÜ Psikoloji Kulübü ile çalışmak bu pandemi sürecinde hala bir yaşamın olduğunu ve o sıcak ortamın ortasındaymışım gibi hissettiriyor.
Psikoloji Kulübü çalışma ekibinde olduğum için çok mutluyum. Bu ekiple beraber çok güzel işlere imza atacağımıza eminim.
İZÜ Psikoloji Kulübü ile birlikte çalışmak, pandemi sürecinde yan yana olamasak da bir aradaymışız gibi hissettiriyor.
İZÜ Psikoloji Kulübü ile çalışmak beni en yakın arkadaşlarımla vakit geçiriyormuş gibi hissettiriyor.
İZÜ Psikoloji Kulübü benim için psikoloji biliminin her gün daha fazla gelişmesi adına ekip ruhuyla çalışmayı ifade ediyor.
Online döneme rağmen bu kadar kısa sürede tanışıp samimi olabildiğim bu insanlarla beraber çalışmak beni çok mutlu ediyor.
İZÜ Psikoloji Kulübü'ndeki ekip arkadaşlarımla birlikte çalışmak hem bir yere ait hissetmemi hem de gerçekten sürekli olarak motive olmamı sağlıyor. Hem denetleme içerisindeki ekip arkadaşlarımı hem de çalışma ekibi içerisindeki tüm arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsiyle çalıştığım için çok mutluyum.
İZÜ Psikoloji Kulübü ekibiyle çalışıyor olmak, motivasyonu oldukça yüksek bir ekip olduğu için bana kendimi başarılı hissettiriyor.
Psikoloji kulübümüzün içerisinde bulunmuş olmak bana kendimi gerçekten oldukça şanslı ve gururlu hissettiriyor. yirmi yedi kişinin aynı şeylerle heyecanlandığı, aynı şeylerle üzüldüğü, aynı şeylerle mutlu olduğu bir kulüp. İyi ki hepsini tanımışım ve hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. İyi ki varsınız.
İZÜ Psikoloji Kulübü'nde yer almak ikinci bir aileye sahip olmaktır.
İZÜ Psikoloji Kulübü'nde ortak bir amaç doğrultusunda çalışan arkadaşlarla beraber olmak beni daha da motive ediyor.
Bu kulüpte yer aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
İZÜ Psikoloji Kulübü olarak bize ve diğer öğrencilere katkıda bulunabilecek konuları, etkinlikleri ve hocaları araştırarak karşınıza getirmeye çalışıyoruz.
İZÜ Psikoloji Kulübü benim için aile sıcaklığıyla harlanmış bir ekip ruhunu ifade ediyor. Dayanışma ve motivasyonun her zaman had safhada olduğu bu kulüpte olmaktan çok mutluyum.
İZÜ Psikoloji Kulübü ile çalışmak beni yıllardır beraber olduğum arkadaşlarımla çok güzel işlere imza atıyormuş gibi hissettiriyor.
İZÜ Psikoloji ailesiyle çalışmak beni sanki tüm sevdiğim yakın arkadaşlarımla eğlenceli bir aktivite yapıyormuş gibi hissettiriyor.
Bir sistemi olan, bir organizasyonu olan, yani kısacası çağa ayak uyduran kulübümüzün ana odağı da zaten samimiyet olduğu zaman ortaya çıkan görüntünün kesinlikle insana çok özel hissettirdiğini canı gönülden söyleyebilirim. Bunun haricinde çalışma ekibimizde bulunan yirmi yedi kişinin hepsinin belli belli tutkulara ve ideallere sahip olması biz farkında olsak da olmasak da bize bir değer sağladığına inanıyorum. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Bu kulübün sahip olduğu vizyonun kulübü nerelere götüreceğini, nerelere götürebileceğini de hep birlikte süreç içerisinde izleyelim, görelim diyorum.